Merhaba arkadaşlar, canlı yayınıma hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Abi aleykümselam, hoş geldin.
İkram edelim.
Ne hazırlayayım abi sizin için?
İki yüz liralık.
Hemen hazırlayalım.
Sen onu eline al, kalkmaya vazgeç.
iki yüz elli mi olsun abi?
Evet.
Evet abi, salatalık koyalım. Salatalık. Acılardan atalım abi. Turşumuzu atalım. Karışık turşumuzu eklemesini yapalım. Havucumuzu atalım şöyle. Şunu tam açık biraz attık. Evet. Tuzumuzu da koyalım. Hemen paketlemesine geçelim abi. Yakışıklı getirmemişsin abi.
Hasta.
Geçmiş olsun abi. Vallahi var ya, ben de hastaydım, iyileştim abi, Allah'a şükürler olsun. Şu an hiçbir şeyim kalmadı, Türk gibi hissediyorum. Ama benim çocuklar hasta oldular abi.
Dün akşamdan söz verdim kimse çiğ köfte alacağım diye. Yatıyor, gözünü açmış, baba diyor çiğ köfte sözü. Yedi tane vardı önünde alış.
Vereyim abi.
Baba çiğ köfte sözüm vardı diyor. Oğlum adam hasta yatandan elma ister, portakal ister, sen çiğ köfte istiyorsun, sözüm vardı diyor.
Vallahi dün, dün değil de ondan önceki gün de benim de canım çekti ama yiyemedim ya.
Dedim sen yat.
Vallahi abi ateş değil mi? Ateş, e, öksürük, ateş.
Ateş var.
Aynen abi, bizim gittim bugün ilaçlarını aldım çocukların abi. Dediğim gibi ateş, öksürük, e, halsizlik. Ya önemli bir hastalık değil ama şey yapıyor ya abi. İnsanı sıkıntıya sokuyor.
Evet.
Abi, iki yüz lira yapsın. Şöyle üç yüz. Abi Allah bin bereket vere.
Kolay gelsin.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun dileklerimi ilet abi ufaklığa. Evet değerli arkadaşlar. How are you today? Good morning teacher. Afternoon yes oh. Yes, yes, yes. Gençler, iyileştim gençler. Dükkandayım artık. Türk gibi hissediyorum. Türk gibi. Resmen sıfırlandık be. Hadi bakalım benimle dalga geçenler nasılsınız? Bana küfredenler hepinizi seviyorum. Özledim lan hepinizi. Bana küfretseniz de aşağılasanız da beni sevseniz de sevilseniz de özledim lan sizi. İşte geldi Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber en çatlak çiğ köftecisi Yücco geldi arkadaşlar. Mehdi, açılışı seninle yapıyorum kardeşim benim. Baş tacısın kardeşim, baş tacısın. Hadi bakalım. Gelsin isimler. Çıldıralım mı çıldırmayalım mı bilemiyorum arkadaşlar. Yarın okul var. Yarım saatlik canlı yayın. Ahmet merhaba kardeşim. Nasılsın Ahmet'im? Arkadaşlar beğenileri patlatalım, beğenileri patlatalım. Hadi bakalım. Abi matematik soru sor. Soracağım lan bir İbrahim. Soracağım lan, soracağım. Oğlum harikasınız lan siz. Lan sizi yerim lan. Arkadaşlar tam sekiz gün boyunca televizyon karşısındaydım. Kumanda çocuklardaydı. Arkadaşlar gerçekten ya arkadaşlar YouTube çok saçma bir yer olmuş ya. Saçma saçma içerikler, saçma saçma videolar. Oğlum neyin peşindesiniz lan siz? Lan YouTuber'lar neyin peşindesiniz oğlum? Saçma saçma abi Allah rızası için Ayaz yaz demiş. Ayaz yazalım kardeşim, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi Meva gelmiş. Meva hoş geldin kardeşim. Evet teşekkür ederim arkadaşlar. Furkan gelmiş, hoş gelmiş. Furkin haber kardeşim, nasılsın? İyi misin Furkan? Saygı ve sevgilerle selamlıyorum seni kardeşim. Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen, en YouTuber çiğ köftecisi Yücco'nun kanalındasınız. Murat gelmiş, hoş gelmiş arkadaşlar. Efsane geri döndü diyelim. Efsane arkadaşlar güç alarak döndü. Bu kurt kışı, e, bu kurt kışı uyuzu e, Murat bu, bu kış bu kış kurt uyuz olur, kaplan geçer, saz biter ama e, kurt ayaz yer unutmaz bilmez ama e, herkes ayağını denk alsın. Fırat merhaba kardeşim benim.
Hadi bakalım abi nasılsın demiş. E, editoring teşekkürler. Bomba gibiyim, bomba gibiyim. Hadi bakalım. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, felemen olacak dolacak her yer melemen kıvamı balçık gelemem. Kelebek gelmiş kelebek. Kelebek. Kelebek ne haber kelebek? Teşekkürler kelebek, desteklerin için çok teşekkür ediyorum kelebekciğim. Elif gelmiş, hoş gelmiş. Elif ne haber kardeşim, nasılsın, iyi misin? Evet hadi bakalım. Faik gelmiş, hoş gelmiş.
Selamünaleyküm. Eminem'le giriş yapalım dedim.
Oo vallahi var ya güzel bir giriş yaptın ha.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, ne haber?
İyidir abi.
Ne yapıyorsun?
İyi çok.
Hiç kimse dükkanıma daha önceden böyle giriş yapmamıştı.
Ya abi biz kültürlü adamız.
Vallahi billahi helal olsun ha.
Without me, Mockingbird falan kim dinler ya?
Oh yes of course. Kaynak çift baş.
Geldim.
Çift baş değil mi?
Aynen. Ben geldim, sen hastaydın.
Ya ya aslan toparlandık, Allah'a şükürler olsun.
Sana selam gönderdim, geldi mi?
Evet Murat kardeşim Allah razı olsun. Herkesin selamını söyledi.
Harbi geldi mi selam?
Tabii tabii vallahi bak. Ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatühü dedik, başımızın üstüne koyduk. Aa, ya, ya ne yapalım işte ya. Yani evet YouTuber olabiliriz evet.
Abi bir salgın var, dikkat etmem lazım.
YouTuber'lar da hasta olur abi. YouTuber'lar da hasta olabilir evet. Yani biz YouTuber olduk diye hastalıktan kurtulacak diye bir şey yok. Turşu atayım mı?
Aynen.
Başka istediğim bir çeşit var mı?
Yok. Başka yok.
Evet. Burger.
Burger. Eşki varsa eşki.
Evet. Ekşi sos.
Bol limon.
Evet. Bol limonumuz.
İşte o satmam sana.
Tamam.
Eminem dinlenmez mi ya?
Eminem dinlenir de dinleyecek insan nerede bugün?
Müşteri olarak geldi şu anda.
Evet. Allah çok iyi geldi. Yaşasın Eminem.
Evet.
Allah razı olsun.
Bu bugünün gazetesi mi?
Valla o haftalık herhalde ya. Onu da kim getirdi?
Evet, on Şubat.
Kim getirdi koydu bilmiyorum valla. Ben yokken getirmişler herhalde.
Pentagon askerleri çekmek için çalışma başlamış.
Vay anasını. Nereden çekiyormuş?
Suriye'de.
Ya çeksene olur, anasını ağlattılar ortalığın, gidiyorlar işte. Abi biz Amerika ile uğraşıyoruz mu ya? Bizim mesela...
Ya bu kağıt üstünde abi.
Ya tabii ki. Ya biz mesela şey yapıyor muyuz abi? Ukrayna'da var mıyız biz? Yok. Dünyanın her tarafında savaş oluyor. Biz var mıyız? Yok. Bize ne abi ya? Millet birbirini yesin. Ama Amerika öyle demiyor işte. Her tarafa el atmaya çalışıyor. Manyak ya. Lan git kendi kıtana. Kıtanda istediğin şeyi yap abi.
Dünyanın bir kupasına sahipsin.
Ya Amerika var ya şu dünyadaki dünyayı hükmedeceğim diye harcadığı parayı var ya. Yemin ediyorum kendi milletini harcasın. Sana yemin var ya herkes şeye gider ha. Uzaya gider.
Bizim Suat da sözlendi.
Vallahi mı?
Evet, kız istedi bana.
Vay be. Allah hayırlı uğurlu etsin. Herkes evleniyor ya. Evlenin abi evlenin.
Ben yurt dışında evleniyorum.
Nereden ya?
Almanya'da.
Var mı öyle biri?
Akrabalarım var.
He vallahi en iyisini yaparsın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane çocuk var Mardinli. Mardinli miydi? Diyarbakırlı mıydı? Neydi? Ama çocuğu gör kanka. Evet çocuk böyle doğulları andırıyor ama çocuk sarı saçlı böyle. Ee, yeşil gözlü. Tamam mı? Y- e, çocuk ne yapmış biliyor musun? Antalya'ya gitmiş kadın kuaför olarak. Oradan bir tane İsviçreli şey yapmış. Ee, ayarlamış. Evlenmiş abi. Şeye gitmiş. İsviçre'ye. Şu an İsviçre'de yaşıyor. Nasıl?
İyi. Abi asıl Türkler zaten sarışın ve kumral.
Değil mi? Aynen.
Böyle esmer, böyle simsiyah onlar yeni ürün.
Çocuk vallahi var ya bu kayınbabasının resmini gösterdi. Kayınbabası nasıl biliyor musun? Kayınbabası aynı şey gibi. Hani böyle televizyonlarda görürüz ya. Böyle İsviçreli insanlar böyle uzun boylu, beyaz saçlı böyle parlak tenli, yeşil gözlü böyle. De- dersin ki ya bu adam evet bu adam tam bir İsviçreli dersin ya.
Hı?
Öyle. Kayınpederiyle resimlerini gösterdi bana. Sağ ol Y T bir. Teşekkürler kardeşim, aramıza hoş geldin.
Y T bir Edit teşekkürler. Y T bir Edit sağ ol. Y T bir Edit iyi ki varsın. Y T bir Edit eksik olma. Y T bir Edit sağ ol.
Yücel abi sana bir şey diyeyim mi?
Buyurun.
Sen bu ayranlar bir ay kalınca, tarihine bir ay kaldığı zaman eşki.
Hangisinden içtin?
Şiş.
Bir tane daha iç.
Ya vallahi içmem. Yandan içemem. Böyle ikidir oluyor böyle. Fark ediyorum hep bir ay kalır.
Abi keşke keşke şey yapsaydım ya. Ama kanka bir ay kala derken yani ayran tarihi zaten bir ay bile olmaz ya. Bir on gün falandır ya. on beş gün.
Bilmiyorum ama.
Onu ben onu bir ayrancıya söyleyeyim ya.
Bir ay dediğim pardon on gün. yirmi beş yazıyor üstünde, bugün on beş.
He evet.
on altı oluyor.
O olabilir.
sekiz otuz. Ama öyle çok sırıtmıyor değişirse.
Kanka arada bir öyle çıkıyor herhalde. Niye öyle çıkıyor ben de anlamıyorum ya.
Acaba o ayranlar bazıları denk gelen patuz altı. Patuz altı derler ya.
Ya aynen ha.
Bu da kazanın sonu muydu acaba? Ne kadar?
Vallahi artık bilmiyorum ki. doksan lira yapar bizim ayran.
Şöyle bir abi.
Seni ne zaman evlendiriyoruz?
Valla benim daha bir tane abim var.
Vallahi.
Bir abimi evlendirdik, en büyük abimi. Onu Almanya'ya gönderdik.
Almanya'dan mı evlendin? Vallahi ben sana
Yok burada evlendi, Almanya'ya gitti.
He ben sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi senin de şeyin varsa git bence.
Yücel abi, sen şimdi farz et ki Sivas'ta yaşıyorsun, tamam mı?
Hiç affetme.
İstanbul'a gelip herhangi bir iş yaparak, yani kendi mesleğin ne abi?
Ya çiğ köfte diyelim.
Yok, çiğ köfte hariç yani mesela.
Benim mesleğim yok kanka.
Ya tamam, çiğ köfte diyelim. Sen bir senede, ama çiğ köfte kendi şahıs işin olduğu için onun üstüne örnek versem olmaz.
Yani
Ben diyeyim ya ben. Ben yömyeci bir elemanım. Beden işçisiyim.
evet.
Ben gelip de burada bir sene içerisinde kendime iki tane iPhone on altı Pro Max alamam.
Vallahi alamazsın, doğru diyorsun.
Bak abim gitti dokuz ayda aldı kendine eşine. Bir eve geçti. Evin eşyalarını da aldı.
Orada alır kanka. Ya şöyle söyleyeyim. Burada bin T L'ye markete git kanka. Aslında değişen bir şey yok kanka. Orayla burayla aynı. Yani nasıl aynı biliyor musun? Şu şekilde aynı. bin T L'ye mesela burada markete git. bin T L'ye alacağın bir tane süt, üç kilo domates, üç kilo portakal ya. Orada tam tersi. Aslında burada da bin T L, bin T L ama orada bin T L'ye markete bir gidiyorsun. Abi istediğin her şeyi alabiliyorsun.
Mesela o zaten.
Ha, alım gücü var orada. Burada alım gücü yok. Burada da mesela on beş yıl önce öyleydi abi. Ben sana yemin ediyorum e, markete yüz lirayla gidiyorduk abi markete. yüz elli lirayla, iki yüz lirayla. Market eşyamı zaten iki yüz lira tutuyordu abi. iki yüz T L.
Vallahi ben hatırlıyorum, annem pazara gidiyordu otuz milyon.
He, ben yirmi beş otuz lirayla pazara gittiğimi hatırlıyorum ya. Dediğin doğru.
Vallahi annem otuz milyona pazara gidiyordu.
Evet vallahi dediğin doğru işte ama yapacak bir şey yok abi.
Canın sağ olsun ya.
Yaşasın Recep Tayyip Erdoğan.
Aman abi sen YouTuber'sın, siyaset yapıyorsun.
Aynen doğru diyorsun ha.
Hayırlı akşamlar, kolay gelsin.
Sağ olasın, görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Sana bir şey desem inanır mısın?
İnanırım kardeşim, niye inanmıyorum?
Vallahi evden çiğ köfte yemek için geldim.
Vallahi Allah razı olsun ya.
Bak üstümü giydim, çiğ köfte yemeye geldim.
Var ya ben şimdi hasta oldum, evde yatıyorum. Murat işte bana ne enişte şunun selamı var, bu kişinin selamı var. Enişte şu seni sordu, bu seni sordu. Ya sen ne yaptın bu insanlar hep seni soruyorlar falan filan. Diyorum Allah onlardan razı olsun abi.
Sıcak kanal.
Vallahi Allah razı olsun ya. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar.
Çok sağ olasın. Evet arkadaşlar kaldık baş başa. Şimdi bakıyoruz. Resul ismini yazdım kardeşim. İsmini yazdırmak isteyenler. Hadi bakalım. Ege hoş geldin kardeşim. Nasılsın? İyi misin? Ege saat geldi beşe. Meva hoş geldin. Arkadaşlar yeni insanlardan isim alalım. Hep aynı insanların ismini yazıyorum. Bak Toprak hoş geldin. Edit Kralı Toprak geldi. Toprak nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun? Her canlı yayınıma da geliyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Arkadaşlar canlı yayınlarımda herhalde bir düşüş var. Bakın şu an on yedi dakika oldu. Hala yüz kişiyi geçemedim. Neden, neden acaba arkadaşlar? Neden acaba? Okyanus. Okyanus merhaba. Okyanus hoş geldin. İbrahim Nil hoş geldin. Nil hoş geldin. Evet İbrahim hoş geldin kardeşim. İbrahim hoş geldin. <coughs> İbrahim hoş geldin kardeşim. Saygı ve sevgiler sunuyorum. Abi yine yaz Resul demiş. Resul yine yazarım. Arkadaşlar gördüğüm isimleri yazıyorum. Görmediğim isimleri yazamam. Fatih hoş geldin. İsimlerinizi bir kere yazarsanız sizi göremem. İsimlerinizi defalarca yazmanız lazım. Defalarca. Nuran hoş geldin. Arkadaşlar ben o rüzgarı yine yakalarım. Yine çıkarım sekiz yüz kişilere, dokuz yüz kişilere, hiç önemli değil. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Hepinize teşekkür ediyorum. Destek olanlardan teşekkür ediyorum. beş altı gün yoktuk. Bebeler canlı yayındaki bütün insanları kapmışlar. Kapsınlar abi. Bizi tekrardan izleyenler. Nimetle oynama eşeğin oğlu. Poyraz sen ben eşeğin oğluysam sen de eşşoğlu eşeğin oğlusun. Tamam mı Poyraz? Heh. Tamam mı Poyraz? Aldın mı lafını? Aldın mı Poyraz lafını? Oğlum bak bana laf söylemeyin. Vallahi ben diğer YouTuber'lara benzemem ha. Yok e, şeyler kaçacak. E, izleyiciler kaçacak. Yok takipten çıkacaklar. Vallahi var ya sizi e, çuvalın dibine sokarım ha. Ayaz insan olun oğlum. Ananızdan babanızdan aldığınız terbiye böyle mi lan? Terbiyesiz herifler, aşağılık köpekler. Beril. Bak Beril ne güzel insan gibi ismini yazmış. Beril teşekkür ederim kardeşim. Fatih. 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 Evet devam edelim. Devam edelim. Kuzey. Hoş geldin Kuzey. Nasılsın kardeşim? Evet Kuzey teşekkür ederim. Hemen yazıyoruz isimlerinizi. Anıl hoş geldin. Ne haber Anıl? İsimlerini gördüğümü yazıyorum. Evet. Sapar yazmış. Sapar diye isim mi olur oğlum? Aman sapma.
Sapma kardeşim. Serkan hoş geldin. Ne haber Serkan? Nasılsın? İyi misin? Ne var ne yok Serkan? Arkadaşlar İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en YouTuber çiğ köftecisiyim. Şu an elli iki kişiyi geçtik arkadaşlar. Miray hoş geldin. Miray nasılsın? Miray iyi misin? Miray ne yapıyorsun? Miray evde misin? Miray yarın okul var. Mislina hoş geldin. Ne haber Mislina? İyi misin Mislina? Ne yapıyorsun Mislina? Gelecek misin buraya? Evet Ecrin. Ne haber Ecrin? Nasılsın? İyi misin? Derslerini yaptın mı? Değerli arkadaşlar yarın okul var. Okul için çantalarınızı hazırlayın. Resul ders programını yaptın mı? Hasta mısınız? Ben hasta oldum. Aman siz de hasta olmayın. Faruk hoş geldin. Faruk yarın okula gideceksin. Çantan hazır mı? Beslemen hazır mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Yarın okul var. Yarın haftanın ilk günü. Annemizi, babamızı, öğretmenlerimizi üzmeyelim. Hadi bakalım değerli arkadaşlar. Avrupa'nın başka bir... E, bak ne yazmış bir tanesi saf. Avrupa'nın başka bir eve taşındım da eski arkadaşımın ismini yazar mısın? Nisa. Avrupa'ya taşınmış. Vay anasını be. Bize hava mı atıyorsun oğlum Avrupa'ya taşındın diye? Oğlum Türkiye Avrupa'dan daha güzel lan Nisa. Evet Ulvi hoş geldin. Ulvi okula gideceksin. Ders programını yaptın mı arkadaşlar? Çantanızı hazırladın mı? Evet kim o? Ee, Poyraz. Poyraz defol lan. Lan Poyraz sen boş insansın lan Poyraz. Poyraz sen bir işe yaramayan insansın. Defol Poyraz. Nazlı hoş geldin. Nazlı çantanı hazırladın mı Nazlı? He? Çantanı hazırladın mı Nazlı? Ya arkadaşlar hasta hasta ee, gelmişim işe. Yani düz, toparlamışım yine de. Yani çok bir hastalığım yok da. Yani canım sıkıldı, ne yapayım ne yapayım. Dedim ki bari bir canlı yayın yapayım. Çocuklarla biraz konuşayım dedim. Eğleneyim dedim. İsim yazayım dedim. Ya bir iki tane salak dengesiz çıkıyor böyle mal mal konuşuyorlar. Elcan hoş geldin. Canımı sıkıyorlar ya. Ya arkadaşlar izlemiyorsanız kaybolun gidin. Size ne benim ne yaptığımdan ya. Sizi ne ilgilendiriyor kardeşim? İzliyorsan izle, izlemiyorsan izleme. Asena çok güzel bir ismim var kardeşim. Asena tam bir Türk ismi arkadaşlar. Abla takma kafana. Abla mı? Ben abla mıyım oğlum? Abla mıyım lan ben? Celal hoş geldin. Ya arkadaşlar destek veriyorsan ver, vermiyorsan kaybol git ya. üç ay oldu anasını satayım. Hala aynı şey, hala aynı şey ya. Celal hoş geldin. Ya bu küfredenleri ben anlamıyorum arkadaşlar. Bu anasından babasından terbiye almamış aşağılık insanlar ya. Orhun, ne haber Orhun? Orhun senin de ismin güzel arkadaşlar. Orhun kitabeleri biliyorsunuz arkadaşlar. Türklerin ilk yazılı şeyi arkadaşlar Orhun kitabeleri. Esila hoş geldin. Esila nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun? İyi misin? Evet. İbo ne haber kardeşim? Nasılsın İbo? İbo nerede yaşıyorsun kardeşim? Nerede yaşadığını yazar mısın lütfen? Berkay hoş geldin. Berkay hangi takımlısın kardeşim sen? Berkay hangi takımı tutuyorsun kardeşim? Evet. Berkay hangi takımı tutuyor? Irmak hoş geldin. Irmak hazırladın mı ders programını Irmak? He? Irmak ders programını hazırladın mı?
Evet. Emir. Merhaba Emir. Emir hangi takımlısın? Hangi takımlı olduğunu yaz lütfen. Evet. G S yazsana. Yazayım abi. G S al. Arkadaşlar geçen gün Beşiktaş e, Trabzon'a e, yenmiş, yenilmiş herhalde. Beşiktaş yenilmiş. Beşiktaş yenilmiş. Trabzon yenmiş arkadaşlar. Trabzon'u kutlarız. Beşiktaş'ı yendiği için. Yani Beşiktaş Trabzon'a nasıl yenildi ben onu anlamadım arkadaşlar. Buse hoş geldin. Buse. Arkadaşlar Trabzon nasıl yenildi şeyi yendi ya? Trabzon yenmiş arkadaşlar. Evet. Elemin. Oo, oğlum Elemin yazmayalım kanka ya. Elimin yapmayın ya. Hatice merhaba. Hatice. Hatice merhaba arkadaşlar. Abi özür dilerim, klavye ablamdaydı. He, ablandaydı. Nuray hep ablasında oluyor zaten. Yemiyor oğlum. Çark yaptım desene lan. Geri vites yaptım desene oğlum. Allah Allah. Eren. Eren hoş geldin. Eren nasılsın? Arkadaşlar benimle olanlar isimlerini yazdırıyorlar zaten. Benimle olmayanlar küfür ediyorlar. Arkadaşlar Trabzon'u kutluyorum. Trabzon yenmiş Beşiktaş'ı. Ee, Beşiktaş da Fenerbahçe'ye beş sıfır yenmiş. Fenerbahçe Beşiktaş'a üç sıfır yenilmiş. üç sıfır yenilen Beşiktaş buna kızmış gitmiş. Trabzon'a beş tane atmış. Alperen. Galatasaray kendi kalesine gol atmış. Yani futbol çok değişik bir şey. Çok anlamıyorum futboldan arkadaşlar. Mortis. Ne haber Mortis? Arkadaşlar isimlerinizi bir kere yazarsanız e, sizi görmem imkansızlaşır. E, biri selam demiş. Tontik yaz demiş. Tontik ne haber? Evet Tontik. Hoş geldin Tontik. Evet. Reyhan yaz demiş. Reyhan. Reyhan yazarım kardeşim benim. Reyhancığım. Saygı ve sevgiler sunuyorum size. Enes hoş geldin. Arkadaşlar e, kaç gündür canlı yayın yapamıyorum. Herhalde YouTube beni biraz gerilere attı. Şu an yüz kişiyi bile geçemedik nedense. Anlamadım. Yani neden geçemedik anlamadım arkadaşlar. Ezgi hoş geldin. Normalde benim şu an bir yedi yüz sekiz yüz kişi aynı anda izliyor olması lazımdı. Nuray hoş geldin. Evet arkadaşlar. Böyle işte. Abi senin dükkan nerede? İstanbul Sultanbeyli arkadaşlar. Arkadaşlar benim dükkan İstanbul Sultanbeyli'de. Değerli arkadaşlar. Ee, kendimi iyi hissettikçe canlı yayın yapacağım. Biraz böyle şaftım ka- kaymış. altı gündür uyuyamıyorum arkadaşlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın canlı yayınlarıma devam edeceğim. Hepiniz çok iyi insanlarsınız. Hepinizi seviyorum. Ee, adam olun lan. Yok yolu deli.